Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle ince bir ipim var. Şöyle göstereyim. Bununla harika bir model başlayacağım. Şişlerim 3 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İpimi şöyle iki kat yapıp ilmeklerimi öyle çıkartacağım. Altta kullanacağım ipi iki kat yaptım. Bakın şöyle. Şişime şöyle bir doladım. Daha sonra ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. Bunu şöyle birkaç kez dolayayım şöyle. Altta kalan, yani alttaki ipim iki kat, üstteki tek olan. Şu şekilde ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. Bakın şöyle. Arada bir şöyle bırakın ipinizi. Kıvrılmalar açılsın. Daha sonra tekrar devam edelim şöyle. Gördünüz mü? Şöyle şurada güzel bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde ilmeklerimizi tamamlayalım. İlmek sayısı hakkında bilgi vereyim. Bu model için ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 4 olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmek sayısını ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Şöyle ilmeklerimi tamamlayıp arka yüzünde de bir sıra ters öreceğim. Şişime 22 ilmek aldım. Daha sonra bir sıra ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Birinci sıra ön yüzündeyim. Daha sonra bu iplerin uçlarını tığla içinden gizleyerek keseriz. Birinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Model 4 sıradan oluşuyor. Şu an birinci sıra ön yüzündeyim. 2 ters ilmekten sonra 4 ilmek düz. Evet. 2 ters. Lastik yapmayacağım için ben arka yüzünde bir sıra ters ördüm. 2 tersten sonra 4 düz. 2 ters, 4 düz.
Evet. Sıra sonunda da 2 ters, daha sonra kenar ilmeği. İkinci sıra arka yüzündeyim. Burada yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle 2 ters, pardon 2 düz, 4 ters, yani ilmeklerimizi olduğu gibi örelim. 2 düz, daha sonra kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtim. Şöyle. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra yine 2 ilmek ters. Evet. Sıradaki 4 düze gelince önce bir artırma yaptım. Sıradaki 2 düzümü şöyle ikisini bir alarak sola doğru kestim. Diğer iki düzümü de sağa doğru keseceğim. İki düz ilmeğin ben yerlerini değiştirdim. Daha sonra bu iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Devamında tekrar bir artırma yaptım. Aralarda iki ters ilmek. 4 düze gelince önce artırma yapalım. Sıradaki iki düzümüzü sola doğru keselim. Benim ilmeklerimin yönü düzgün olduğu için çevirmeden kesiyorum. Diğer kalan iki ilmeğimi de sağa doğru kesmek için iki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Bana böyle daha kolay geliyor. Şu şekilde sağa doğru kestim ve devamında tekrar bir artırma yaptım. 2 ilmek ters, bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kestim. Tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. 2 ilmeği sağa doğru kestim ve bir artırma yaptım. Daha sonra sıra sonunda 2 ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz örerek 3. sırayı tamamladım. 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Şu artırmalarımız da ters örülüyor. Yine 4 ilmek ters.
2 düz, 4 ters bakın. Düzleri düz, diğer kalan 4 ilmeği de ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Modeli bir kez kurduk. Dördüncü sıra arka yüzünde, yani son sıramız. Model böyle devam ediyor. Modelde kaydırma yok. Hep bu 4 sıranın tekrarını yapacağız. Aynı şekilde kuracağız yani ikinci modeli de. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimi tamamladım. Şu şekilde. İsterseniz bir kez daha kuralım hemen. Birinci sıra ön yüzünde ne yaptıysam aynısını yaparak devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters 4 düz. Birinci sıra ön yüzündeyiz. 2 ters 4 düz örerek devam ediyoruz. Yani daha doğrusu düzleri düz, tersleri ters örüyorum. İkinci model kurulumunda birinci sıradayız. Gördüğünüz gibi model çok basit ve çabuk ilerleyen bir model. Evet, birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 4 ters. İlmekleri olduğu gibi örelim. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Yine burada kesme işlemlerini yapacağız. Üçüncü sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğim ters. Yine ters olarak örüyoruz. Geldik 4 düze. Önce bir artırma yaptım. Sıradaki iki düzü düz örerek sola doğru kestim. Daha sonra şu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın sondakini öne aldım, diğerini arkaya aldım ve sağa doğru kestim bu iki ilmeğimi. Devamında tekrar artırma yaptım. 2 ilmek ters, bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kestim. Daha sonra iki ilmeğimi de sağa doğru keseceğim.
Evet, tekrar bir artırma yapalım. Bunu unutmayalım. 2 ters ilmek arada. 4 düze gelince önce artırmamızı yapalım. Daha sonra 2 ilmeği sola doğru düz örerek keselim. Tek ilmeğe düşürelim. Diğer 2 ilmeğimi de yerlerini değiştirerek sağa doğru kestim ve tekrar bir artırma yaptım. Sıra sonunda 2 ters ilmek, daha sonra kenar ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Son sıramız modeli iki kez kurmuş olacağız. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz, 4 ilmek ters. Bakın düzleri düz örüyorum. Diğer kalan 4 ilmeği de ters örüyorum. Evet. Tekrar 4 ters. Sıra sonunda 2 düz, daha sonra kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, model böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu ipleri de tabii ki altta gizleyeceğiz. Şu başlama iki kat ipi kullanmada gayet güzel duruyor. Şöyle daha gösterişli. Bir parça da daha önce hazırladım. Bunu da aynı şekilde yaptım bakın. Burada da aynı yine iki kat ip kullandım ve başladım. Model böyle devam ediyor. Şu şekilde bakın şöyle kabartmalı. Arka yüzü de böyle bir görüntüsü var. Bu modeli her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter, yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde hepsinde kullanabileceğiniz gayet güzel ve kolay bir model. Angora iplerle etol şal da yapabilirsiniz. Anne yeleği de yapabilirsiniz. Size fikir olsun. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.